E, çok do- doğru gelmedi ama e, yılların teknik adamı. Bir şey gördü, bir şey düşündü, bir plan yaptı ki.
Ama bana da bir hoca dedi ki, yani bu Sergen Hoca'nın Necip tercihini de katarak söylüyorum Gürcan abi. Ee, bir teknik direktör söyledi bana bunu bana. Eğer ben olsam en azından on dokuz yaşında on sekiz altyapıdan getir ama stoper eksiğin varsa oraya koyduğun adam stoper olsun. E, forvet eksiğin varsa oraya koyduğun adam forvet olsun. Sağ bek eksiğin varsa oraya koyduğun adam sağ bek olsun ki daha az sıkıntı çıkartır sana.
O mevkinin adamı olsun yani.
Onun görüşü öyle.
Hı hı.
Bazıları da devşirir. Birkaç maçını devşirir.
Abi de şu da yanlış bir şey. Mesela aynı hafta Sergen Hoca'yı da eleştirdik. Rozier Necip.
Gericiyle oynuyor.
Göre, gör, gör, gö, hayır, görevlemesine.
Ama tabii biz şunu söyledik. Bunlar mecburiyet mi, tercih mi?
Şimdi geç.
Şimdi bazıları tercih oluyor bazen.
Şimdi Rozier en iyi nerede oynuyor? Sağ bekte. Bırak sağ bekte kalsın. Tamam.
Sen sağ açığa birini devşir.
Aynen. Ee, Get, Gedson nerede oynuyor en iyi?
Öyle diyorsun.
sekiz numarada oynuyor. Orta sahada oynuyor. altı buçukta oynuyor. Neyse yani. Bırak orada kalsın adam. Yani iyi oynadığı yerde kalsın. Ee, çünkü Gedson'u oraya alıyorsun. Öteki farklı. İki yer birden değiştirmiş oluyorsun.
Tabii.
Ee, iki pozisyon birden. Ee, ama dört oyuncu birden kırk altıda oynattı.
Evet, o değişiklik çok enteresan.
Yani esas, esas o e, çok ciddi bir itiraf oldu ve ben ilk defa Fatih Hoca'nın dört sezon sonra, yani dördüncü sezonunda göreve geldiği Galatasaray taraftarı tarafından çok ağır eleştirildiğini gördüm Hatay maçı sonrası. Yani e, ben bunu ilk defa gördüm. Dört sezonu.
Gürcan abi yıllardır bu işin içerisindesin. Ben de Milliyet'te ilk girdiğimde sen Milliyet'te muhabirlik yapıyordun. Senden çok şey öğrendik.
Eyvallah. Biz de sizden öğreniyoruz.
Estağfurullah abi. Fatih Terim idmanı niye açtı sence? Senin muhabirlik tecrüben ne diyor?
İletişim. Bak e, Fatih Hoca mesajları çok iyi algılar, ortamı çok iyi tahlil eder. Ya da öyle bir ekibi var. Ona bu e, bilgileri var. Bugüne kadar,
on üç ay olmuş. Sen yayından önce söyledin.
tabii tabii bugüne kadar Galatasaray puan kaybettiğinde ne oldu? Çimler bozuk oldu. Değil mi? Hakem maçı çok kısa uzattı oldu. Ee, o kırmızı kart değildi oldu. Sürekli olarak bir bahanesi vardı Fatih Hoca'nın.
Futbolcunun geçmişine değil geleceğine yatırım yapılacak oldu.
Falan yani oyun üstünden hiç konuşmadı puan kaybettiği maçları.
Yani
Evet.
Şey üstünden e, sürekli nedenler ve bahaneler e, üstünden konuştu ve öyle veya böyle konsolide etti.
buraya kadar getirdi.
Arkasında tuttu e, taraf.
Ama bugüne kadar, Hatay maçına kadar.
Aynen, aynen. Ve, ama ilk defa Hatay maçında ki tribündeydi Fatih Hoca da. Yani maçta sahada değildi diyecek tek kelimesi kalmadı.
Hı hı.
Çünkü e, kaç otuz yedi maç mı ceza almış?
otuz sekiz bildiğim kadarıyla.
otuz üç.
otuz üç pardon.
otuz sekiz, otuz sekiz maç ceza,
otuz üç.
otuz üç.
ceza almış. Son aldığı ceza e, mesela onun da gündemini oluşturdu.
Hariç herhalde otuz üç.
Terazi koydu. Galatasaray taraftar, tabii Galatasaray taraftar arkasından gelmedi.
Adaletin terazisini koydu.
E, iki maç ceza aldığında tera, terazi koydu. Ama ben küfür etmedim demedi.
Yani o noktada e, hatta Tahir'e bağlandık burada, hatırla.
Evet.
Evet.
E, onun, onun sohbetini yaptık.
Raporları söylüyor.
Tahir de rap- raporu yayınladı. Yani orada sinkaflı bir cümle kullanmışsan ceza alacaksın yani. Bu kurallar bunu yazıyor. Ne terazisi yani? Ben mesela e, ortalık yandı Caner'in lan dedi demedi maçında. Demediği ortaya çıktı. Değil mi? Direkt kırmızı kart gördü. Bir baktık Caner iki maç ceza aldı. Demediği ortaya çıkmasına rağmen. Neden iki maç ceza aldı? Kırmızı karttan sonra dördüncü hakem ettiği hakaretler nedeniyle. Hani gene verdiler cezayı. Ee, şeyden sonra. E, o eta- etaptan sonra. Bu nedenle e, Fatih Hoca için bu, bu karşılaşma hakikaten kendi taraftarını da arkasında tutmasının e, bir nedeni olacak. Ya Galatasaray taraftarı e, Karagümrük maçında alınacak sonuca göre, hadi alınacak sonucu bir tarafa koyalım. Oynanacak e, oy, oyuna, oyuna göre e, bu sezon, yani önümüzdeki yılın e, teknik direktörü Galatasaray'da Fatih Terim olmalı.
Oyun.
Devam etmeli mi yoksa bizim kulüpte e, yeni arayışlar içine girmeli mi? O kararı verir demiyorum ama verebilir. O ciddi bir şekilde tartışılacaktır. Yarınki maçın performansına göre.
Tabii nasıl bir on bir ile çıkacak Galatasaray, ona bir bakalım öncelikle.
Hı.
Tamam.
Getirelim ekranlara.
Ben de yazdım kendi on birimi şimdi. Bakalım.
Bakalım tutacak mı Ilgaz Çınar senin on birini?
<laughs> Bakalım tutacak mı ha?
Bizim ekibimizin hazırladığı on bir. Galatasaray bay geçtiği haftanın ardından yeni bir maça çıkıyor.
Abi Gal- Galatasaray teknik heyetiyle Ilgaz Çınar bir türlü anlaşamıyor. Mesela Ilgaz'ın stoperi Linnes'ti değil mi?
Yok. Ee, benim stoperim Etebo'ydu.
Etebo muydu?
Etebo'ydu. Ha.
Son maç için söylüyorsun.
Son Hatay Spor maçı için konuşuyorum. Aman şimdi <laughs> yanlış anlaşılmasın da.
Hı hı.
Muslera, Yedlin, Donk, Marka, Emre Taşdemir,
Sanki Linnes'ti öyle diyorsun diye hatırladım ben ama.
Yok, Mehmet Ayan öyle diyor.
Feghouli, Etebo, Gedson Fernandes, Babel, Oğulcan, Radamel Falcao on birini bekliyoruz.
Evet.
Emre Kaplan'ın istihbaratı, tahminleri, görüşü bu yönde Galatasaray'ı takip eden Emre Kaplan'ın.
Ee, ben e, bir kelime bir eşlem gibi e, bir kadro bir tahmin yapalım biz de.
Yapalım.
E, bir yaklaşık sonuçla <laughs> cevap veriyorum. E, ben de Mustafa Muhammed var.
Ha.
Falcao yerine.
Katılıyorum Ilgaz'a.
<laughs>
Hatay maçında Falcao ile başladığı için
Hı? Biliyorum biliyorum hani ben bir yaklaşık sonuç dediğim o.
bizim tahminimiz
Diğer bütün bölgelerde aynıyız e, Emre Kaplan'ın istihbaratıyla. E, ben sadece Santrafor'a Mustafa Muhammed'i koydum.
Serdar Sarıdağ, ne dersin?
Ben bence de bu kadro çıkar diye tahmin ediyorum.
Arda olmaz mı?
Yok.
Yok.
Arda'nın hafif sakatlığı da var.
Hafif bir sakatlık hissetmiş. E, bir de Galatasaray'ın bu maçta tempo ve şuta ihtiyacı olacak.
Olmaz.
Şu an
Belhanda olsaydı Feghouli sağa çekerdi.
Ama tabii burada şu, şu, şu da var yani Emre Kılınç ve Taylan'la ilgili daha bir sonuç yok.
Belhanda'yı ortaya alırdı.
ben yine de yedek başlayacaklarını düşünüyorum.
Olsa bile mi diyorsun?
Negatife dönse bile yedek başlayacaklarını düşünüyorum.
Tamam.
Yarın on birinci gündü.
Peki,
Emre Kılınç'ın izolasyon süreci tamamlandı.
peki,
Bitti bitti.
Taylan'ın da testi bekleniyor.
peki
Evet.
Sabah yaptıracağı test.
Ilga, Ilgaz, e, Biglia'sız Karagümrük orta sahası bile Galatasaray'ın bu orta saha Yumuşak gelmez mi?
Hı hı. Yok çünkü e, alalım.
Bu arada Karagümrük'ü de hemen verelim o zaman. Bir bakalım Karagümrük'e de.
Hı hı, evet. Onun üstüne konuşalım abi, daha iyi olur.
Karşı karşıya getirelim iki takımı o zaman.
Hı hı.
Fatih Karagümrük Galatasaray karşısında nasıl bir on bir ile sahada olacak? O da geliyor şimdi ekranlarınıza. Fatih Karagümrük'ün on biri. Burada var mı Ilgaz farklılık? <laughs>
E, tabii e, şey çıkınca e, aa, yok.
Beklenen on bir böyle.
Hı hı.
Jimmy Durmaz da eski takımına karşı forma giyecek.
Evet, evet. Merkezde zaten genellikle oynuyordu. Tabii Borin de yokken Saribur. Enda zaten var. Artur Sobiech de orada, tamam. Evet bu.
Türk oyuncu yok. Tamamen yabancı.
Jimmy var abi.
Şimdi de e, şey sonuç itibariyle
İsveç.
Abi olsun ama bir ara Şifa Mehmet vardı.
Türk asıllı İsveç vatandaşı.
<laughs>
<laughs> güzel.
Güzel.
<laughs>
Ee, ya ama sıkıntılı maç tabii ki. Yine de ben Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum.
Ben ben size söyleyeyim, bir şey söyleyeyim mi?
Yani şu,
Bu or, bu Karagümrük orta sahasına bu Galatasaray orta sahası yumuşak gelir.
Yani Galatasaray sıkıntı yaşar mı diyorsun?
Sık yaşar.
bence e, zaten şimdi Oğulcan Yetkin nasıl konuşlanacak sahada ben ona bakıyorum. Hep onu düşünüyorum. E, ben o sebepten Mustafa Muhammed diyorum zaten. Çünkü Mustafa Muhammed'in şu özelliği var.
Taylan gibi bir adam şart mıydı bu Karagümrük'ün orta sahasına?
Normal şartlarda evet Taylan daha iyi olurdu.
Evet şart şart.
Çünkü Etebo'nun e, hücuma katkısından ziyade savunmaya katkı vermeye çalışırken savunmayı nasıl bozduğunu konuşuruz birazdan.
Aynen.
O başka bir mesele ama e, tamam Falcao geliyor, derine iniyor, pas bağlantısı olmayı biliyor ama Mustafa Muhammed o işi çok daha iyi yapıyor. Yani en belirgin örnek nedir? Oynamış olduğu maçlarda bakınız Aytemiz Alanyaspor maçının ilk otuz dakikası. Yani o maça bir e, oyuncu izleme ekibi son kararını vermeye gelmiş olsa Galatasaray'ın kapısına hemen parayı koyardı. O otuz dakikalık e, performanstan e, sebep. E, o yüzden ben Mustafa Muhammed diyorum. Mustafa Muhammed Oğulcan
Ama Mustafa Muhammed'in de düşen bir performansı var, kabul edelim.
ama o şeyle alakalı. Mustafa Muhammed'le alakalı değil. Yani şöyle söyleyeyim.
Sistemle alakalı.
E, oyun kurgusu bir oyuncuyu rezil de eder.
Hı hı.
Oyun kurgusu bir oyuncuyu yüceltebilir. Ben öyle bakıyorum hep hadiseye. Yani oyuncu bazında hiç değerlendirmemek lazım. Oyun kurgusuyla alakalı Mustafa Muhammed geldiğindeki Galatasaray'ın oyun kurgusu çok doğruydu.
Hı hı.
Ama sonra e, tabii kurgu değişince.
Kurgu değişince mi bu kadar sessiz kaldı diyorsun?
Çünkü Mustafa Muhammed, şimdi ben e, Mısır'daki maçlarını da izlediğim için e, söyleyeyim.
Hı hı.
Mustafa Muhammed çift santrafor oynamaya alışkın değil. Hele bir de Falcao gibi bu oyunu oynamayı bilen bir santraforun yanında iyice sırıtacak bir adamdı e, Mustafa Muhammed.
Öyle de oldu zaten.
Öyle de oldu netekim.
Şimdi Mustafa Muhammed'in ilk geldiği haftalardaki performansına baktığınızda oyun kurgusu tam ona göreydi.
Tabii.
Hani biz santraforlarda bir düşüş olduğunda adam pozisyona giriyor da kaçırıyorsa tamam bu düşüştür. Hı hı. Ama pozisyona girmeyip de golü yoksa bu düşüş değildi. Bu takımın düşüşüdür. Arkasında sürekli bir sirkülasyon oldu. Hakikaten ciddi anlamda. E, bu nedenle ben Ilgaz'ın da dediği doğru. Aslında bu hani Falcao'yu suçlayacak bir durum değil.
E, çift forvet gen oynar ama bunu bir seferde yapmayabilirsin. Sezon başında mesela kurgularsın. Yavaş yavaş gelirsin. Sen,
Bir şey daha var aklımda. Sadece ve sadece acaba diyorum hani e, Etebo'nun olmadığı bir senaryoyu nasıl hayal edebiliriz? O da e, Marka Luyindama ve Etebo'nun yerine Donk'u bir savunmayı üçleyen, sahte üçlüyü üçleyen e, bir ön stoper gibi düşünüp e, Galatasaray'ı kenarlardan daha da e, iyi oynamaya e, mecbur eden bir oyun.